Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cilt bakımı yapacağız. Cilt bakımına başlamadan önce kanalımda herhangi bir işbirliği olmadığını, sponsorluk olmadığını, tüm ürünlerin fiyatı tarafımdan alınarak kanalda gösterildiğini hatırlatmak istiyorum. Cilt temizliği yapacağız bugün elimdeki ürünlerle, kullandığım ürünlerle. Günlük, gündüz ve akşam yaptığım cilt temizliğiyle ilgili, cilt bakımı ile ilgili. Genel olarak akşamleyin uyguladığım rutinden bahsedeceğim. Ee, hemen başlayalım isterseniz. Bunun için önce cildimi bir yüz temizleme jeliyle e, yıkayacağım ve geleceğim. Elimde iki alternatif var. İlki e, Bioderma'nın meşhur Sensibio yüz yıkama jeli. Diğeri de e, Skin Master markasının e, pantenollü ve hyaluronik asitli yüz temizleme jelleri. Şöyle gösterelim. Elimde iki adet. Yüzümü temizledim ve geldim. Ee, cilt temizliğinden sonra cilt bakımımıza devam ediyoruz. Öncelikli olarak serum kullanmayı düşünüyorum. İlk alternatif herkesin malumu olduğu ve iyi bildiği Estee Lauder'ın Advanced Night Repair seçeneği. İkincisi de Dermlix'in Anti-Age Lifting Serumu. İki serum arasından birini seçeceğim arkadaşlar. Tercihimi Dermlix'ten yana kullanıyorum. Nedense bu videonun şu anda uygun fiyatlı ya da ortalama fiyatlı olmasını istiyorum ürünler bakımından. Bu yüzden e, yüzüme ilk aşamada Dermlix'in yaşlanma karşıtı serumunu süreceğim. Sürelim. Cilt serumunu sürdük arkadaşlar. Bundan sonraki aşama nemlendirici olacak. Bununla ilgili alternatifleri de şöyle sıralayabilirim. İlk elime gelen baz krem olarak Chanel'in Camellia Flower Water Kremi, aydınlatıcı etkisi olan, ışıltı etkisi olan güzel bir baz krem. İlk alternatif bu. İkinci alternatif Yves Saint Laurent'in Pure Shot nemlendiricisi. Bunu da vaadi yaşlılıkla mücadele ve aydınlatma etkisi olan güzel bir nemlendirici. Chanel'le Yves Saint Laurent genel anlamda nemlendirme vaadi olan, nemlendirme içeriği olan ürünler.
Bu iki ürünün dışında doğrudan anti-aging ve yaşlanma karşıtı e, iddiası olan ürün ise Hada Labo Tokyo'nun e, Super Hydrator, Super Hyaluronik Asitli e, jel kremi. Nemlendirici olarak ben e, Chanel ya da e, Yves Saint Laurent'in Pure Shot'ın değil, Hada Labo Tokyo'nun jel kremini tercih ederim. Çünkü e, uygun ya da orta fiyatlı olarak gitmeye karar vermiştim biraz önce. O yüzden yüzüme e, serumdan sonra anti-aging etkili, anti-aging vaadi olan e, Hada Labo Tokyo'nun e, süper e, hyaluronik asitli e, yaşlanma karşıtı jel kremini sürüyorum. Nemlendirici jel kremden sonra e, rutinimize göz kremiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aralar kullandığım göz kremi e, Juvenil'in anti-aging e, etki vaadi olan bir göz kremi. Şu şekilde gösterebilirim. Şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Bu aralar bu kremi kullanıyorum. Memnunum da. Sürelim kremimizi. Göz kremini de sürdükten sonra arkadaşlar rutinimizin son ürünü olarak bir gece kremi kullanacağız. Elimde e, gece kremi olarak kullanabileceğim e, ilk ürün e, Jaya markasının e, Anti-Wrinkle e, Night Cream, vegan etkisi ve vegan ürün olduğu e, vaadi olan şöyle bir güzel bir gece kremi var Jaya markasının. E, Anti-Wrinkle Night Cream olarak geçiyor. İkinci ürün de e, Institut Esthederm'in Esthever System e, kremi. Bu kremi de şöyle söyleyebiliriz. Anti-Dark Spot.
Aydınlatma etkili, gece ve gündüz cilde zarar veren ışıkları, ışıkların olumsuz etkilerini sonlandıran, yaşlandırma, yaşlanma etkisini azaltan, yaşlanma karşıtı iddiası olan güzel bir gece kremi. Bu anlamda elimde dediğim gibi iki ürün var. Institut Esthederm'in White System kremi ve Jaya markasının Anti-Wrinkle gece kremi. Bu ürün tabii ki uygun fiyatlı bir ürün arkadaşlar. Diğerine nazaran şöyle gösterelim. Institut Esthederm'in Esthederm System gece kremi ise oldukça pahalı bir ürün. Şişesinden, kutusundan da görünüyordur. Ee, en başında videonun ana temasını uygun fiyatlı ya da en azından ortalama fiyatlı ürünler olarak belirlediğimiz için e, Institut Esthederm'i değil, Jaya markasının uygun fiyatlı gece kremiyle rutini bitireceğim. Olarak oldukça kıvamlı, yaşlanma karşıtı ve aydınlatma iddiaları olan bir kremle rutinimizi bitirdik. Videomuz buraya kadardı. Normal bir gece rutini bu kadar oluyor bende. Bu tür ürünleri kullanıyorum. Bundan sonraki videomuz Mart ayında Beymen'den ve Sephora'dan yaptığım yüksek fiyatlı ürünlerle ilgili alışveriş videosu olacak. Balmain'den, La Mer'den, her zamanki gibi Chanel'den. Chanel'den bir şey almazsam zaten olmaz biliyorsunuz. Her ay mutlaka Chanel'den bir parça almam gerekiyor. Chanel'de, e, Sephora'da ve Beymen'de Chanel'den alabileceğim cilt bakımı kategorisindeki tüm ürünler bitince ne olacak bilmiyorum. Bu beni kara kara düşündürüyor. Herhalde bu sefer diğer markalara geçerim diye düşünüyorum. Keşke Gucci'nin de güzel bir beauty serisi olsa, cilt bakımı serisi olsa ama ne yazık ki yok. Sadece make-up serisi var. Gucci'den e, güzel bir cilt bakımı serisi bekliyorum. İnşallah olur. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi bundan sonraki video Mart ayında yaptığım yüksek fiyatlı ürünlerle ilgili alışveriş videosu olacak. Ee, bir yeni videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.